Versene onu bana bir.
Ha al al.
Bırak beni.
Beni bir salın, beni bir salın.
Kanka beni bırak. Bak beni bırak oğlum, bak çıldırtacağım beni.
Sinirleniyor sinirleniyor.
Oğlum bırak lan. Oğlum vallahi geliyorlar bak bana.
benim Her halükarda.
Bak senin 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 anneni yok ederim çocuk.
Tamam mı?
duydun mu? Bak, bak, bak bu forum bak bu forumda gezdim bak bu adım attın her adım attın her kaldırım asfaltını götüne sokarım senin, duydun mu beni?
Dinle, yoksa bir daha ömür boyu açmam şu tepeye bırakırım. Tamam, bırakıyorum. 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 tamam, seni burada bırakıyorum.
Oğlum bırakıyorum değil mi? Oğlum ne demek beni burada bırakıyorsun?
yani, susacağın an şey, şu adamla konuşalım.
Oğlum konuşma, senin anneni götünden var. Bak bırak lan beni, bırak. Bırak. Oğlum bak bırak vallahi bak sinirlenmeye başladım. Bak S M C'ye tararım ananı bak. Oğlum bak girerim ananın evini basarım bak.
Hiçbir şey yapamazsın.
Oğlum bırak yaparım bak.
Hiçbir şey yapamazsın.
Hadi kanka hadi bırak hadi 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 hadi. Hadi Çıkma be amına kodumun çocuğu, bırak lan beni bak bırak bırak.
Yok bırakmıyorum.
Oğlum bırak lan.
Yo.
Oğlum Allah çarpsın kafa atarım sana bak. Var ya yüzünü Oğlum saç çıkartırım sana orospunun çocuğu ne demek?
Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın.
Abi anasını sikeceğim abi, bırak dur şunu bana ya. Abi kelepçe anam lütfen anahtar var bana. S M C'ye tarayacağım net. Yakalamayayım oğlum seni. Yakalamayayım. Yakalamayayım seni.
Anahtarı, anahtarı da ona verdim amına koyayım.
Yakal Kosmerim, kosmerim.
Oğlum Öldürdü komiserim, vurdu bana.
Yalan
Vurdu bana, yardım edin.
Kosmerim yalan söylüyor.
Komiserim, yardım edin, bana.
Hak ettiği gibi yıkıldı. Çöp kutusunun üzerine düştü.
Yardım edin, Aa,
Çöp kutusunun üzerine düştü. Hak ettiğin gibi yerdesin oğlum. Hak ettiğin gibi çöp kovası düştü kafana, yıkıldın.
Hiçbir şey yapamadım. Dövdü beni.
Ne oldu oğlum?
İşte çöp kutusu üzerine düştü.
Komiserim dövdü beni.
Hadi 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 hadi.
İnin aşağı.
Bir şey diyeceğim.
İn aşağı in.
Oğlum senin olduğunu bilmiyordum lan, al tamam, Allah Allah.
Allah Allah. Ben diyorum ses nereden geliyor amına koyayım ya.
Şimdi ben burada silah şöyle çeksem. <laughs> Ben şöyle silah çeksem ne yapabilirsin?
Silah vardı.
Lazım mı araç?
Lazım lazım vallahi.
İyi al lan al tamam.
Amına koyayım.
Oğlum senin olduğunu bilmiyordum. Sorry.
Geldik.
İndir oğlum <laughs> yani, indir indir.
Hayda.
Hmm, şey artık öpeceksen öp. Hmm.
Oldu mu?
Ee, şey, aa, hiç hoşuma gitmedi. Sanırım gerçekten bir aseksüelim.
Çünkü... Neden biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Dil dile değil.
İkimiz de mi iki bin atalım?
Hayır hayır biriniz atsın.
Aa, aa, aa.
Tavşan iyi misin?
Şuna.
Durun durun sakin olun. Nereye?
Hayır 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 hayır. Ananızı ki.
Nereye mi? Rakının olduğu yere.
Evet. Yok.
Ha nereye?
Üzümü sattığın yer var ya abisi.
Evet abisi.
E oraya gidiyoruz abisi.
Olur abisi.
Abisi ben kaykayla gelsem yetişebilir miyim?
Gel gel abisi.
Lan gel gel, ben kendime araba bulurum bir.
Tam da bunu bekliyordum abisi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abisi. Bağla lan kemerini.
Lan mı?
Ee?
Tamam lan, bağladım.
Ananı sikeyim.
Allah.
Ananı sikeyim. Üstüme niye atlıyor? <laughs> Üstüme niye atlıyor? Hey hey girme girme girme.
Hey hey hey.
Hey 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 nereye?
Şansa bak ya.
Hop hop. Da burayı bayağı iyi kitlemişler.
Evet. Biz de abiye şaka yapıyorduk.
Görüşmek üzere.
Gel gel. <laughs> Ay.
Maskotmuş ya, maskotmuş onlar, maskot.
Maskotuz biz.
Animasyon ekibi, animasyon ekibi onlar.
Ne diyor ya bu?
Of çok iyi geldi ya. Gerçekten şu an aşırı rahatladım.
Kafam acıdı ya. Kafam.
Ne oldu?
Çok zıpladım.
Sen daha demin havaya mı balıklamadan aldın?
Oğlum de...
Erkin jumper çıktı ya.
Nasıl ama hareket?
Yok artık.
Ya.
Helal. Ya o değil ya. Ne diyecektim ben?
He.
Unuttum araba öyle dönünce.
<laughs>
Ben bir şey diyeceğim.
Şimdi ben sana soruyor muyum? Senin Kafanda niye gözlük orada diye?
Ne diye? Yo, benim kafamda gözlük yok ki.
Nasıl yok?
Geliyorum.
Gözümde gözlük abi, kafamda mı?
E sonuç olarak göz nerede?
Gözümde.
Peki.
Senin gözün nerede?
Yok, bin dolar.
Kafamda. Nerede olabilir?
Kafamda.
Anahtar alır gider.
Anladım.
O hani yok abla sana tövbe.
Yok yok yok.
Dilimi kopartırım sana demem yani.
Yok.
O dili var ya, ben kendi götüme sokarım yine o lafı demem yani.
Şemsiyeyi açabilir misin? Bir şemsiyeni açsana.
Sen şu an bana de ki götüme füze sok sokarım.
Otur.
O durumdayım şu an ben bak.
Şemsiyenin üstüne otur desem oturacak mısın?
Otururum.
Otur bakayım mı? İstiyorsan ama otur.
Hayır deme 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 deme.
E, dedim dedim bir kere dedim artık yapacak bir şey yok.
Bak şöyle bak.
Dedim ha dedim.
Şunu arkaya koyalım.
Şimdi ağzıma sokmalık bir şey lazım. <clears throat>
Gübreleri almışsın.
Bu olabilir.
Arabadan.
Hangi arabadan?
Dedim ya.
Düşmesin diye.
Olur.
Evet.
Olur. Problem değil.
Ben şimdi serserilik yapmaya gidiyorum.
İyi. Dikkatli ol.
Tamam, sen de kendine dikkat et.
Ha, Şapkanı çıkarın. Saçlar güzel olmuş.
Evet. Teşekkür ederim. Beğendiğin için sağ ol.
İyi.
Kendine iyi bak.
Dikkat et. Görüşürüz. Bay bay.
Abi bir son hack'i, ben bir hack daha atarsam bu arada var ya. Öf. Öf.
Erşen abi öyle abi. beş saniye önceden de yapabilirdim evet. Ama o kapılar biraz sıkıntı ya. Nasıl nerede bırakacağım?
Ateş altındayım, ateş altındayım.
<laughs>
Kötü kötü kötü.
Bırakmamışlar. Anlık oldu ya. <laughs>
Tamam. Tamam. Ha, ben sana haber vereyim de bilgin olsun.
Ha, eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadan bunu.
Şurada Jester var, gördünüz mü bilmiyorum ama.
İnşallah bir plana dahil olmamışızdır.
Umarım. Bu arada sıkı kemeriniz yoksa verebilirim bu arada.
Ne oldu babalık? Yerden kalkın haydi. Abi.
Efendim. Ben bir şey söylemiyorum. Ha, eminim anlamayacaklar ama galiba
Biz kemer alabilir miyiz acaba?
burada Katil olabilir insanlar. Senin yüzünden. Niye? Niye becereceğim ya?
Jester'ın dediği gibi bu M K iki arabaları da etiket etmeyelim durduk yere.
Evet, gidiyorum diyen kişi M K iki sarıcı gitmesin.
Allah ya Rabbi bismillah. Ananı satayım. Ananı satayım. Ben görmedim şey.
Baştan mı çıkaracaksın amına?
Nasılsınız arkadaşlar?
Allah iyi olmaya çalışıyoruz bakalım.
İyi. Parabam pam pam. Not defterini bırakmışlar lan. Notlarım. Aa, eski not duruyor.
Bu arada İban doksan üç son yarışın kazananı olarak.
Tamam.
Bir şey değil mi? İyi ki almamışım ben bu arabayı.
Ha.
Oğlum Arap, Arap drift biliyor musun?
Bunun benzin doldurup geliyorum.
İki teker gidiyorum tüm yarış.
Öyle öyle o araç öyle oluyor da ama sorarlarsa falan.
Bir de içinden
Buradaydım sadece.
He.
Size sohbet ediyordum aynen.
İyi.
Hayırdır lan götün yine dara mı sıkıştı amına?
Kes lan. Oğlum sen niye arkasından gidiyorsun adamın?
Kimde kalır? Kimin lan?
Adamı niye arkadan dayıyorsun?
Seviyorum belki. Hoşuma gitti.
Bir hoşlandı gibi benden ya.
Ha, hoşlandım iyi be ustam.
Sen, sen o hala kulübede mi kalıyorsun?
Can.
Kulübede kalmak ne kelime.
Gel gel.
Yuttum.
Gel acil gel acil gel acil gel.
Neyse ustam görüşürüz.